Evet gençler, şimdi Osmanlı tarihi ile ilgili güzel bir soru çözelim sizinle. Ne diyor Osmanlı Devleti'nde Lale Devri'nde? Arkadaşlar Lale Devri bin yedi yüz on sekiz bin yedi yüz otuz, Lale Devri Pasarofça Antlaşması ile başlar. Patronu Halil İsyanı ile biter. Devrin en ünlü tipleri ya da kişileri üçüncü Ahmet Padişah, Nevşehirli Damat İbrahim Paşa Sadrazam, Yanyalı Esat Efendi Muallimi Salis, üçüncü öğretmen önemli. Nedim Şair, Levni dönemin nakkaşı. Ne diyor? Yeniçeri Ocağı'na bağlı olarak kurulan itfaiye teşkilatı hangisidir diyor. Çocuklar, itfaiye teşkilatı Tulumbacı Ocağı'dır. Ki Fransız Gerçek Davut tarafından kurulmuştur. Önemli bir kurumdur. Bu arada o zaman Tulumbacı Ocağı'nı işaretleyelim, tulumbacıları. Ama böyle Avrupa tarzı falan diye düşünmeyin. Avrupa tarzı Yeniçeri Ocağı'ndan kuruldu. Şu Sekbanlar ve Leventler, Levent aynı zamanda donanmadaki askere verilen isimdir ama Levent ve Sekban, Saruca Sekban ismini gördüğünüzde şu aklınıza gelsin. Osmanlı Devleti'nde Yeniçeri'ye ihtiyacın artması üzerine Türklerden alınan ücretli askerlerdir. Sekban, Levent, Saruca Sekban diye geçer bu. Akıncılar biliyorsun sınır boylarında görev yapan askerlerimiz. Lağımcılar ise tünel kazanlar. Bu Yeniçeri Kapıkulu'nun yaya bölüğünden, Yeniçeri Ocağı bölüğünün, bölüğündendi. Hatırlayın bunu. O humbaracılar, lağımcılar özellikle işte kale kuşatmalarında tünel kazarak o kaleyi patlatanlar, alttan geçenler lağımcılardır. Buradaki cevabımız tulumbacılar olmuş oldu. Lale Devri'nde kurulan birliktir, bölüktür. Bunu da unutmuyorsunuz.